Merhaba arkadaşlar. Bugün e, iki tane hesap açtım. Tabi ismimi böyle yapmak zorundayım. L Flower Girl doksan benim. Şimdi bakın. Şu kapıdan geçmeye çalışacağız. Ana! Vallahi. Ne oldu be? Tamam. Geçtik. Oo. Geçtik arkadaşlar da. E, sonra buraya geri atlayacağım. Sonra e, ben şöyle bebek olayım. Vallahi billahi geçtim ya. İçi çok güzel. Nasıl girecek? Biri bana yardım etsin. Şimdi anahtarı bulmam lazım sanırım. Ama anahtar hiçbir yerde değil kesinlikle. Hmm, parlayan bir şey sanırım. Get a stroller. Ya ben iyi. Kontrol. Maybe I can. Ee. Bir dakika, oyundan çıkıp tekrar girmem lazım arkadaşım. <laughs> Please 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 please. Biri beni buradan kurtarsın, ben nasıl çıkacağım ya? Ya burasının içi çok çukurlu. Çukur var burada bir tane. Bir de parlayan bir şey var. İçine girdim arkadaşlar, çıkamıyorum. İyi, buradan nasıl geçeceğim? Şurada bir sanırım boşluk var. O zaman bari içine baksam mı? Bir kapı daha var ama ben o kapıdan da gitmek istiyorum. Iıı, ne yapalım artık? Gidemiyorum. Get a stroller. Hmm, ben ne yapacağımı biliyorum. Hmm.